Yaşayan efsane, Türk pop müziğin efsane ismi Serdar Ortaç konserinde. Bu akşam yağmur yağsa da burada mıyız? Var mı böyle bir ses? Gel biz. Aynı anda. Daha güçlü.
Sen çiçek sen ben böcek, yanıma dişisine bile yanaşamıyor. Gün sonunda dudak benim başka kimse onun. İnci ortaya. Orta. Alkışlayın İnci'yi. Helal kız. Başlıyoruz beyler. Ne bu mutsuzluğun ne bu hayat oyunu. Kendin hazırladın yavaş yavaş sonunu. Ama bende kolay bitmez aşkın yine de. Seviyorum aşkım yaşamayı seninle. Karşı heykel birisine suçu yıkacak kader. Kolay da olmayacak ama sıkı dur yeter. El alemin durup gelmemeliydim. Belki de bu kadar sevmemeliydim. İyi kötü atıyordu diye diye kendini. Burası çok önemli. Daldığın rüyadan artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem. Zıpla! İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu değil. Sağ taraf zıpla, iki deli bir araya gelmemeli bir araya. Belki de bu kadar. İyi kötü atıyordu. Arkadaşlar, Manisa Şehzadeler Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik'i davet edeceğim. Sonra sonra yağmur geçecek ve biz yağmur gibi akacağız. Ömer Baba, alkışlar mısınız Ömer Çelik'i? Ömer Baba, hoş geldin.
Türk pop müziğin efsane ismi Serdar Ortaç'la bizleri buluşturan Şehzadelerin, gençlerin hamisi Ömer Faruk Çelik Başkanıma kocaman bir alkış.
Ve
Çek baba, çek, çek, çek.
Sayın Başkanım Türk pop müziğinin efsane ismini bizlerle buluşturdu ve bugün Serdar Ortaç'ın bugün tabii devam ediyoruz.
Var ol, var ol. Başkan ıslanmadan hemen konuşmaya başla.
Sayın Başkanım çiçeklerini takdim ediyorlar ama Sayın Manisa'mızın hizmetkarı, Manisa Milletvekilimiz Bahadır Yenisehirlioğlu.
Sağ ol.
Sizleri selamlıyorlar.
Baba hoş geldin.
Ve Serdar'a ne verecek Sayın Vekilim? Mesir macunları takdim edecek önce. Oo, Serdar enerji olsun, bir ıslık alkış.
Var ol baba.
Sayın Başkanım önce mikrofon.
Sen hiç mesir macunu yedin mi? Mesir macununun neler yapacağını biliyor musun? İyi gelecek sana, iyi. Mesir macunumuz candır, can. Serdar Bey'e iyi gelecek mi? Aman Allah'ım, al bir kutu mesir macunu sana.
Oo.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramımız kutlu olsun. Gençlik konserine hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Sevgili sanatçımız Serdar Ortaç, şeref verdiniz. Yüreğinize sağlık, gönlünüze sağlık diyorum. Çok güzelsiniz. İyi eğlenceler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Var ol baba. Seni seviyoruz.
O zaman gençlerin abisi, başkanım için en büyük başkan.
Seni seviyoruz. Var ol. Var ol. Var ol. Nasip olsun en güzel aşktan bize, bize. Adımız piyasaya çıktı mı yüze bakan yok. Sanıyorlar diz çöker aşk önümüze, önümüze. Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi, vay vay. Demirciler demir döver ocakta, şimdiki kızlar ne hoş olur ocakta, vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur ocakta. Arka taraf. İşim olmaz benden de güzeli yok. Bu bakımdan benden iyi geceler Manisa. Orkestraya.